Herkese merhaba, ben Yücel. Bugünkü videomuzda iPhone 15, 16 Pro ve Pro Max modellerinin sunduğu şaşırtıcı video çekim özelliklerine, özellikle de Apple Log çekimden biraz bahsedeceğiz. Bu yeni nesil iPhone'ların neler sunduğunu, ProRes ve Log formatlarının ne anlama geldiğini ve bu özellikleri nasıl kullanabileceğimizi detaylarıyla incelemeye çalışacağız. Eğer iPhone'unuzu bir profesyonel video çekim aracı olarak kullanmayı düşünüyorsanız bu videoda bilmeniz gerekenleri anlatmaya çalışacağım. ProRes, Apple tarafından 2007 yılında geliştirilen ve sinema sektörü dahil olmak üzere pek çok profesyonel prodüksiyonda kullanılan bir video kodeği. Genellikle yüksek bütçeli film ve video projelerinde kullanılan bu format şimdi iPhone 16 Pro ve 15 Pro ve Pro Max modellerinde kullanılabilir hale geldi. ProRes formatı çekim sırasında daha fazla veri kaydederek daha yüksek çözünürlüklü ve detaylı görüntüler elde etmenizi sağlıyor. Bunun anlamı ise telefonunuzdan aldığınız görüntülerin kalitesi standart video formatlarına göre çok daha üstün. Normalde profesyonel video kameralarıyla alınabilen bu kaliteyi artık cebinizde taşıyabiliyorsunuz. Biraz teknik bir terim gibi gelebilir ama ProRes'in en büyük avantajı daha fazla veri saklayarak daha geniş bir renk, ışık düzenleme alanı sunması. Bu da çekim sonrası aşamasında videolarınızı daha profesyonel bir şekilde düzenlemenize olanak tanıyor. Log video nedir? Bunu daha önceki videolarımda açıklamaya çalıştım ama tekrar üzerinden geçelim. Log, logaritmik anlamına gelir ve bu format genellikle profesyonel video kameralarında bulunan bir renk profilidir. Şimdi ise iPhone 15 ve 16 Pro ile karşımıza çıkıyor. Log video görüntülerin daha fazla bilgi tutmasını sağlıyor. Özellikle yüksek ışıklar, yani highlightlar, parlak alanlar ve gölgeler arasındaki geçişleri daha iyi koruyarak sonrasında düzenleme yaparken büyük bir esneklik sunuyor size. Log formatındaki videoların en büyük avantajı çekim sırasında kontrast ve renkler konusunda sınırlı kalmazsınız. Bunun yerine daha sonra post prodüksiyonda renk düzenlemesi yaparak videolarınızı istediğiniz görsel stile kavuşturabilirsiniz. Bu format sinematik görüntüler için olmazsa olmazlardan biri olarak kabul edilir. Log çekimlerinde daha geniş bir dinamik aralık sağlanır. Yani hem çok parlak hem de karanlık alanlar daha iyi korunur.
ProRes ve Log nasıl aktif edilir? ProRes ve Log video modlarını aktif hale getirmek oldukça basittir. iPhone 16 Pro veya 15 Pro cihazınızda ayarlara gidip kamera sekmesinde bulunan formatlar menüsüne geçin. Bu menüde Video Capture bölümünde Apple ProRes seçeneğini göreceksiniz. Buradan ProRes'i açabilir ve HDR, SDR veya Log arasında seçim yapabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra 4K çözünürlükte 30 kare hızında çekim yapabilirsiniz. Ancak 60 kare hızında çekim yapmak istiyorsanız bir harici SSD sürücüsünü cihazınıza USB-C bağlantısıyla bağlamanız gerekir. Dikkat etmeniz gereken diğer bir nokta ise log video formatını sadece ProRes ile kullanabileceğinizdir. Yani ProRes modunu kapatırsanız log formatında çekim yapamazsınız. Ancak Blackmagic Camera App ile H.265 kodekte bile Apple Log çekim yapabiliyorsunuz. Aslında sinema kamerası arayüzü ve değişkenlerini bulabileceğiniz Blackmagic'in kamera uygulaması yüksek kaliteli ProRes ve log videolar çekmek için bence ücretsiz en iyi alternatif. Log videolar neden ilk bakışta soluk görünüyor? Log formatında çekilen videolar doğrudan kameradan çıktığında genellikle gri ve soluk görünür. Bunun nedeni log görüntülerin renk düzenleme programlarında işlenmek üzere tasarlanmış olmasıdır. Yani log videoları çekerken görüntünün son halini kamera ekranında tam olarak göremezsiniz. Bu görüntüler renk ve kontrastın sonradan düzenlenmesi için düşük kontrast ve doygunluğa sahip olur. Renk düzenleme programlarında bu görüntüler üzerinde yapılan color grading işlemi sayesinde videoların gerçek potansiyelini ortaya çıkartabilirsiniz. Bu aşamada Adobe Premiere ve DaVinci Resolve gibi yazılımlar kullanarak görüntülerinizin renk kontrastını, doygunluğunu ve tonlamalarını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Log videoları nasıl düzenlerim diye soracak olursanız, iPhone'da log videoları düzenlemek için yerleşik düzenleme araçları sınırlı olsa da bazı temel düzenlemeleri yapabilirsiniz. Ancak en iyi sonuçlar için videolarınızı bir iPad, Mac ya da Windows PC'ye aktarıp profesyonel video düzenleme programlarını kullanmanız tavsiye edilir. Benim favorim Blackmagic'in geliştirdiği DaVinci Resolve yazılımı. Bu yazılım genellikle renk düzenleme konusunda bir endüstri standardı olarak kabul edilir ve profesyonel film prodüksiyonlarında sıklıkla kullanılır. Resolve hem Mac hem de PC'de kullanılabiliyor ve ücretsiz bir sürümü de mevcut. Ücretsiz versiyon çoğu kullanıcı için fazlasıyla yeterli. İleri düzey özelliklere ihtiyaç duyanlar için ücretli stüdyo sürümünü de tercih edebilirsiniz. Ayrıca Blackmagic iPad üzerinde kullanılabilecek bir renk düzenleme paneli de sunuyor. Microcolor Panel adı verilen bu panel Hollywood filmlerinde kullanılan donanımlarla aynı profesyonel düzeyde renk düzenleme yapmanıza olanak tanıyor. iPhone ile ProRes Log video çekebilir miyim? Apple ProRes kodek ile video çekim özelliğini ilk olarak iPhone 12 Pro'da tanıttı. Ancak şu anda yalnızca 15, 16 Pro ve Pro Max modellerinde log formatında çekim yapılabiliyor.
Eğer bu modellerden birine sahipseniz ProRes Log formatında çekim yaparak sinematik görüntüler elde edebilirsiniz. Üçüncü parti uygulamalarla ProRes Log çekmek mümkün mü? Evet, Apple bu özelliği üçüncü partili uygulamalara da açtı. Benim tavsiyem Blackmagic'in kamera uygulaması. Bu uygulama profesyonel kameralarla aynı düzeyde kontrol imkanı sunarak iPhone'unuzdan en iyi görüntüyü almanızı sağlıyor. Ayrıca bu uygulama da tıpkı DaVinci Resolve gibi ücretsiz ve size profesyonel çekim deneyimi sunuyor. ProRes Log video çekmeli misiniz? Bu sorunun cevabı tamamen ne tür içerikler ürettiğinize bağlı. ProRes Log video çekimi daha fazla veri işleme gerektiren ve büyük dosya boyutlarına sahip bir formattır. Eğer yalnızca günlük hayatınızı ve arkadaşlarınızla anılarınızı kaydetmek için video çekiyorsanız ProRes veya Log formatını kullanmanıza gerek yok. Ancak iPhone'unuzu profesyonel bir video prodüksiyon aracı olarak kullanmak istiyorsanız, çekimleriniz üzerinde detaylı renk düzenlemeleri yapmak istiyorsanız ProRes Log modunu kesinlikle denemelisiniz. Bu özellik iPhone'unuzdan elde edeceğiniz görüntü kalitesini başka bir boyuta taşıyor ve hatta bazı sinema kameralarıyla bile yarışabilecek düzeye getiriyor. Özellikle içerik üreticileri ve sinematik videolar çekmek isteyenler için iPhone 15 ve 16 Pro oldukça güçlü bir seçenek haline geliyor. ProRes ve Log çekim formatları gerçekten post prodüksiyonda size inanılmaz esneklikler kazandırıyor. Eğer ki stok video işiyle uğraşıyorsanız bu kamera ve özellikler sayesinde başka hiçbir şeye gerek duymadan stok videolar da üretebilirsiniz. Üstelik elinizde zoom yetenekleri olan ve önemli stabilizasyon özellikleriyle cebinden çıkar ve çek rahatlığında olduğunu düşünürsek çok efektif olduğunu düşünüyorum. Açıkçası düşük ışıkta büyük sensörlü kameralar kadar başarılı bulmadığımı belirtmeliyim video tarafında. Ancak herhangi bir belgesel, kısa film gibi işlerde B kamera olarak bile iş görebilir diye düşünüyorum. Videomun genelinde aslında Apple Log tam olarak nedir ve ne tür durumlarda kullanmalıyız gibi bir soruya cevaben içeriği oluşturmak istedim. Amacım bir Apple güzellemesi yapmak değil tabii ki. Profesyonel ilgi alanım kameralar olduğu için konuyu ele almak istedim. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Sinema ve film yapımı ile ilgili içeriklerin devamı için bana destek olmak için lütfen kanala abone ol, beğen, yorum yap, paylaş ya da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Bu videoda şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.